O şey yazdık değil mi? Hadi bilgileri hemen geçelim de.
Sağlık memuru da alacağım.
Kolay gelsin. Uygulamayı nasıl buluyorsunuz? Anamur'dayız ve şu anda kontrollere başladınız. Dışarıdan gelenler neler söyleyeceksiniz efendim?
Evet, şu an Mersin'in giriş noktasındayız. Anamur giriş burası ve gerek emniyet güçlerimiz gerekse sağlık birimlerimiz 24 saat haftanın 7 günü burada ilçemize ve ilimize giren tüm araçları durdurup hem seyahat edenlere evlerinde kalmaları konusundaki genel isteğimizi duyuruyoruz, bildiriyoruz. Mümkün olduğunca acil bir ihtiyaçları olmadığı sürece evden çıkmamaları konusunda kendilerine bilgilendiriyoruz ve nereye gittiklerini, seyahatlerinin acil olup olmadığı konusunda küçük bir bilgi paylaşımıyla edinip eğer uygun görmezsek geri döndürerek ilimize ve ilçemize kabul etmeyeceğimizi bildiriyoruz. Ve ayrıca sağlık birimlerimizde her yolcumuzun vücut ısısını ölçen bir kontrol yapıyorlar bu noktada. Şüphelendiğimiz ve vücut ısısı yüksek çıkan herhangi bir yolcuyu gördüğümüzde de hemen sağlık birimimizi alıp karantina ve diğer tedavi hizmetleriyle ilgili süreci başlatmayı hedefliyoruz. Mümkün olduğunca Anamurluların evinde kalmasını istiyoruz. Anamur'a gelen yazlıkçıların, misafirlerin mümkün olduğunca dışarı çıkmamalarını, çok acil bir mazeretleri olmadığı sürece evde kalmalarını özellikle rica ediyoruz.
Efendim sosyal medya özellikle ağırlıklı olarak kirli bilgi paylaşıyorlar. Anamur'da 5 vaka olduğuyla ilgili, şununla ilgili birkaç tane duyum aldık. Tabii negatif olduğunu da öğrendik ama sizden duymak istiyor vatandaş illaki.
Anamur'da şu an itibariyle tespit ettiğimiz bir vakamız yok. Olmaması için de şu an yaptığımız kontrol ve denetimler, vatandaştan istediğimiz hassasiyet, bu olmayacak vakaları yaratmaya çalışıyoruz. Anamur'da genel olarak kurallara uymadan memnunuz. Vatandaşlarımız koymuş olduğumuz, bakanlığımızın koymuş olduğu kurallara uyuyor. Bu hassasiyetin devamını istiyoruz. Yaylaları bir süre boyunca kullanmayacağız. Sahilleri bir süre boyunca kullanmayacağız. Bu ikinci bir ilan yapılıncaya kadar evde kalma hassasiyeti ve özenle devam edeceğiz.
Efendim, yol kontrollerinden hastaneye sevk var mı hiç şu ana kadar?
Şu ana kadar olmadı, hayır. Bizden olmadı. 2 gün boyunca ilimizden başka ile yol izin belgesi talebiyle gidiş de bugün hiç olmadı. Dün 5 kişi talep etmiş idi.
Bu konuda da vatandaş evde kalma konusunda çağrımıza cevap veriyor ve mümkün olduğunca ilçemizden il dışına gidişle ilgili talepte bulunmuyor. Bugün ilimizden il dışına hiç otobüs gitmedi.
Efendim halk bazında yaylaların kullanımında bir sakınca yok. Oralarda seyrek nüfus var, korona olmaz diye bir kanı var, genel bir kanı var.
Hayır.
Bu konuda da yayladan kullanılmaması konusunda siz söylediniz.
Evet. Sayın Belediye Başkanımız da aynı çağrıyı yapıyor. Ben de aynı çağrıyı yapıyorum.
Başkanım biraz yaklaşabilir misiniz?
Yaylalarımız bu süre boyunca kullanılmayacak. Yaylalarımızda piknik yapmaya, vakit geçirmeye gitmek isteyen vatandaşlarımız bu isteklerini erteleyecekler. Bu süre boyunca yaylalarımız sahillerimizin kullanımı gibi kullanıma kapatılmış durumda. Vatandaşlarımızdan şu ana kadar göstermiş oldukları uyumla ilgili hassasiyete devam etmelerini istiyoruz. Emniyet birimlerimiz 24 saat hem jandarma komutanımız takip ediyor hem emniyet müdürümüz takip ediyor. İlçemizdeki tüm uygulamaları. Vatandaşımızla hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Esnafımız, Anamurlular kurallara uyuyor. Bu hassasiyetin artarak devamını istiyorum.
Teşekkür ederiz.
Evet, kolay gelsin.
Sağ olun başkanım.
Sayın Milli Eğitim Müdürüm, günde ortalama kaç test yapılıyor acaba araç sürücülerine?
240-250.
240-250.
Saat 15'e kadar 85'ti. Ortalama 240-250 araç.
Evet.
Başkanım siz neler söyleyeceksiniz uygulamalar hakkında?
Şu yazlıkçılarla ilgili başkanım siz de çağrınızı yenilerseniz.
Evet. Tabii biz dün bir basın bildirisiyle sizlere duyurduk. Tüm Anamur halkına duyurduk. Tüm dışarıdan gelen misafirlerimize duyurduk. Çünkü biz bunu baştan bu yana söylüyorduk. Okullar kapatıldığı vakit öğrencilerimize bunu duyurduk. Dedik ki Anamur dışından gelen öğrencilerimize bir hafta 10 gün öncesi 14 günlük süreye mutlaka uyun dedik. Tamam, bu yurt dışı kuralıydı ama biz bunu daha önce herhalde gördük ki bunu ilettik. Şimdi de aynı şekilde dışarıdan gelen yazlıkçı dediğimiz hemşerilerimize buradan duyurmak istiyoruz. Lütfen 14 günlük süreye uyun ve geldiğinizi, burada olduğunuzu mahalle muhtarına bildirin. Biz kendileri bizim misafirimiz. Çünkü Anamur'da şu ana kadar hiçbir bir hastamız yok, bir vakamız yok. İnşallah bunu bu şekilde atlatacağız. Onlar da bu kurala uyacaklar. Herkes bu kurala uymak zorundadır. Çünkü bu oyun oynanmıyor. Herkes bunun ciddiyetinde olsun. İşte kendilerinin tıpta, bilimde en öndeyiz diyen ülkelerin hangi durumda olduklarını herkes iyi görsün. Bunun şaka olmadığını herkes bilsin. Nedir? Merkezi hükümetimizin önerilerini herkes dikkate alsın. Kaymakamlığımızın önerilerini dikkate alsın. Belediyemizin önerilerini dikkate alsın. Emniyet güçlerine, kolluk kuvvetlerimizin uyarılarını dikkate alsınlar. Evde kalsınlar.
Bunu bir hafta 15 gün eğer bunu sıkı bir şekilde tutarsak bu zinciri kıracağız. Bu zinciri de kırdık mı biz Allah'ın izniyle tekrar dipdiri bir şekilde, bir Anamur dipdiri bir şekilde Türkiye olarak ayağa kalkacağımıza inanıyoruz. Evde kal Türkiye, evde kal Anamur diyoruz. Teşekkür ediyorum.
Başkanım, özellikle yaylaya gidenler ve piknik yapanlar konusunda belediyenin hassas uygulamaları var, denetimleri var. Bu konuda kısa bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki biz uyarı mahiyetinde sahada bulunmaktayız. Ben zabıta birimlerimizin anons araçlarımızla beraber hem deniz kenarında hem yaylaya giderken yol üzerlerindeki olan bölgelerde anonslarımızı yaptırıyoruz. Ayrıca genel anons sistemimizde bir saatte bir anonslarımızı devam edeceğiz. Yani bunlara uyulma noktasında, bunlara riayet edilme noktasında gerekli uyarılarımızı sıkça yapmaya devam edeceğiz. Hemşerilerimize diyoruz ki sıkın dişinizi 15 günde, kendinizi 15 gün hapsedin, lütfen bu zinciri kıralım diyor.
Yazlıkçıların 14 gün evlerinde kalmaları konusunda bir denetim yapılabilecek mi Sayın Başkanım?
Yani bir denetim yapacak durumda şu an tabii ki o noktada uyarı var ama tabii merkezi hükümetin bize gönderdiği genelgeler doğrultusunda hareket ederiz. Ama biz sık sık yazlıklarımız olduğu bölgede de sokak aralarına kadar girerek anons araçlarımızla beraber bunları duyuruyoruz.
Teşekkür ederim.
Sadece yazlıkçılarımızla ilgili değil, bu denetim tüm Anamurlular
Abi içine bak.
Evet.
için zaten yapılıyor. Dışarıda gördüğümüz acil bir mazeret olmayan her vatandaşımızın eve gitmesiyle ilgili gerek emniyet araçlarımızdan gerek belediye hoparlör sistemimizden sürekli anons ediyoruz. Sürekli bu konudaki isteğimizi cami hoparlörü üzerinden paylaşıyoruz. Bugün Sayın İçişleri Bakanımız aradı, Süleyman Soylu, ve bu yol kontrollerine özen konusunda direktiflerini tekrar verdi. Sayın Valimiz her saat takip ediyor buradaki çalışmaları. Biz Anamur olarak Türkiye'nin genelindeki dikkatli, özenli tavrın bir göstergesiyiz. İlçemizde vaka yok. Olmaması için tüm çabamız, sağlık sistemimiz son derece iyi, son derece iyi bir hastanemiz ve sağlık personeli sayımız ve yapımız var. Ama hiç olmasını hiç kullanmak istemiyoruz, hiç olmasını istemiyoruz. Ayrıca evde kalın dediğimiz 65 yaş üzeri ve ihtiyaç sahiplerinin tüm ihtiyaçlarını oluşturduğumuz Vefa Dostluk Grubu vasıtasıyla gideriyoruz. Bize ihtiyacı olan, herhangi bir isteği olan vatandaşımızın talebini ivedilikle yerine getiriyoruz ve getirmeye devam edeceğiz. Ve bu noktada da sürekli ikaz, denetim ve kontrol yapacağız. Ben emeği geçen sağlık personelimizi kutluyorum, teşekkür ediyorum Anamur'da.
Efendim sadece 65 yaş üstünde mi?
Emniyet mensuplarımızı kutluyorum, 24 saat çalışıyorlar. Jandarma personelimiz 24 saat görev yapıyor. Belediye personelimiz 24 saat görev yapıyor. Anamurlulara da kurallara uydukları için ve çalışanların çalışmalarını kolaylaştırdıkları için teşekkür etmek istiyorum.
Peki efendim, sosyal izolasyon kapsamında iş yerlerinde belli bir saat kısıtlaması olacak mı? Mesela bazı yerlerde 9-4 arası gibi bir çalışma programı izleniyor. Anamur'da da bu söz konusu mu acaba?
Marketlerle ilgili zaten 9 olarak Duyurduk ve bunu sıkı denetliyoruz. Büfeleri de 9 olarak belirledik. Onlar da 9'da çalışmalarını sonlandıracaklar. Ayrıca balıkçılar 4 metreye kadar olan kayıklarda bir kişi, 10 metreye kadar olanlarda da maksimum 2 kişi açılmaya izin vereceğiz. Onun dışında izin vermiyoruz. Amatör balıkçılara zaten izin vermiyoruz. Bu şekilde sahil kullanımına izin vermiyoruz.
Teşekkür ederiz.
Sonra son olarak tabii maske üretimimize devam ediyoruz.
Evet. Evet. Şimdi başkanım şu maskeleri de kullanacağız birazdan.
Ücretsiz maske dağıtımıza devam ediyoruz. İsteyen belediyemize uğrayarak ferdi olarak da veriyoruz, kurumsal olarak da veriyoruz. Tüm halkımıza, Anamur halkımıza da bunu buradan sizin aracınızla duyurmak istiyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz ve bunu da takıyoruz.
Takıyoruz şimdi. Aslında böyle de röportaj yapmak istiyorduk ama derdimizi daha rahat anlatalım diye takmadık.
Evet.
Evet.
Arkadaşlarımıza da verin, isteyen arkadaşlarımıza. Evet.
Evet, basın mensubu arkadaşlarla da şeyleri paylaşın.
Evet.
Maskeleri.